Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Aralık ayı detaylı burç yorumları için 12 burcu tek tek yorumlayacağız. Öncelikle yapacağınız eylemler, alacağınız kararlar, kariyer, iş, para konuları ve aşk hayatınız veya ikili ilişkilerde nasıl ilerleyeceksiniz diye tek tek detaylı bir şekilde açılımlarımızı yapacağız her ay olduğu gibi. Biliyorsunuz ki 30 Kasım'da bir ay tutulması yaşayacağız. 30 Kasım'la birlikte Kasım ayını kapatıp Aralık ayına geçmiş bulunacağız ve bakalım nasıl etkiler alacağız tek tek inceleyeceğiz. Destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Şimdi burada Aralık ayı içerisinde Kova burçlarının yapacağı eylemler, alacağı kararlar, kariyer, para, iş konuları ve aşk hayatlarında neler yaşayacaklar diye detaylı bir şekilde bakmak için öncelikle kartlarımı karıştırıyorum. Şimdi burada Kova burçlarının geçmiş hanesindeki yaptığı eylemlere baktığımızda Kupa 8'lisi kartımızın gelmesi. Geçmiş hanenizde burada bir ilişkiyi istemeye istemeye de olsa sonlandırmış olabilirsiniz. Ya da işte kafanızda bir şeyler oturmamış olabilir, yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu hissedip o ilişkiye mecburen bir son verme eğilimi içerisinde olmuş olabilirsiniz. Ya da bir terk ediliş ya da bir terk etme durumları burada yaşanmış olabilir. Gerek iş hayatınızda gerek ikili ilişkilerde bunu düşünebiliriz tabii ki. Belki bir ortağınız vardı geçmiş hanenizde. O işi bıraktı, sizi terk etti, yarım bıraktı diyebilirim. Ya da işte siz bir ortaklık iş yapıyorsanız o işten uzaklaşmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Evliyseniz partnerlerden biri de evi terk etmiş olabilir tabii ki. Yani burada istemeye istemeye bir şeylere mecbur bırakılma, bir şeyleri sonlandırma enerjisi içerisine girme ve utangaç tavırlardan ötürü bazı şeylerden vazgeçme, belki geri dönme isteği olsa da vazgeçişler, işte kendinize adım atarken güvenememe durumları da söz konusu olmuş olabilir. Burada şimdi Aralık ayı içerisinde ise Kılıç Yedilisinin gelmesi.
Şimdi burada Aralık ayı içerisine geldiğimizde ise biraz burada aynı çevre içerisinden gelebilecek maddi manevi zararlara çok dikkat edeceğiz. Yani yaptığınız hareketler doğrultusunda bir takım ihanetlerle karşılaşma, yalancılarla uğraşma, entrikalara kurban gitme, işte birinin entrikasına kurban olma durumları sizin canınızı sıkabilir açıkçası. Yani ihanetlere uğrayabilirsiniz. Gerek arkadaş, gerek ikili ilişkiler, gerek işte iş hayatınızla bağlantılı olarak sizden bir şeyler saklanmış olabilir, gizlenmiş olabilir. Bunlar açığa da çıkabilir ama geç öğrenebilirsiniz belki de. Ruhsal anlamda burada yıpranma, işte haksızlıklara uğrama, iftiralara uğrama durumları söz konusu olabilir. Çok dikkatli olmamız gerekiyor ve uzakta aramayacaksınız bu kişileri. Aynı ortamdan gelebilecek zararlardan bahsediyor. Yani siz Aralık ayı içerisinde sahte sinsi bakışlı insanlarla uğraşabilirsiniz. Birilerinin entrikasına kurban gidebilirsiniz. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Gerek iş, gerek ikili ilişki. Çünkü iş hayatınızda parasal konularla ilgili işte haksızlıklar, para kayıpları vesaire, hırsızlıklar her türlü çalışan bir karttır. Gelecek hanesinde fakat bir takım ortaklaşa işlere girme. Ortaklık düşünüyorsanız gelecek hanesinde bunu deneyimleyebilirsiniz. Çünkü burada 3 sayısı tarotu ortaklaşa işler yapmak ve bundan kazanç sağlamaktan bahseder aslında. Bir şeyleri kutlama yoluna gidebilirsiniz. Gelebilecek güzel haberleri, olumlu gelişmeleri de tabii ki simgeliyor ama burada her şeyinizi herkese bu süre zarfında söylemeyin. Arkadaş çevrenizden sizi çekemeyen insanlar, kıskanan insanlar olabilir. Her ne kadar sizi sevseler de bulunduğunuz koşullardan ötürü çekememezlik, bazı şeyleri saklama, gizleme ve sizi aşağıya çekme eğilimleri olabilir. Karar hanenize geldiğimizde ise şimdi geçmiş hanesinde burada aldığınız kararlar doğrultusunda ne hayatınızdaki insanı kaybetmek istemiş olabilirsiniz ama ne de onun için bir şeyler yapmak durumunda olmuş olabilirsiniz. Çünkü burada bir takım biraz ben diyen bir yapı var. Aldığınız kararlar doğrultusunda paranızı daha çok tutma eğilimine gitmiş olabilirsiniz.
Belki aşk.
Biraz pintilik, cimrilikle de bağlantılı çalışan bir karttır. Hayatınızdaki insan dediğim gibi kaybetmeme düşüncesi, belki işte fazla garanticilik yüzünden bazı şeyleri zorlama durumları da olmuş olabilir. Yani parayı daha çok sıkı tutacağım, hayatımdaki insanı daha çok sıkı tutacağım derken bu aldığınız kararlar doğrultusunda biraz sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Fakat Aralık ayı içerisinde alacağınız kararlar doğrultusunda dediğim gibi burada bolluk, bereket konuları, çünkü 10 sayısı her zaman için maddi manevi olarak bir tamamlanma, bir bolluk, bereketi sembolize ettiği için. Belki burada aileyle alakalı alınabilecek güzel kararlar, aile desteğiyle ilerlenebilecek, tamamlanma yaşayabilecek bir takım durumlar söz konusu olabilir. Bir takım çabalarınızın karşılığını alabilirsiniz. Evliliğinizde sıkıntılar, problemler varsa bunları aşmak için kararlar alınabilir. Burada tabii ki parasal olarak Karlı ortaklıklar ya da proje iş bazında baktığımızda bir tamamlanma, bir güçlü konuma gelme durumları da söz konusu olabilir. Bir takım borçlarınız varsa burada aile desteğiyle bağlantılı olarak parasal anlamda borcunuzu kapatma kararı da verilebilir. Uyarısını da verebilirim sizlere. Gelecek hanesinde Azize kartının gelmesi. Şimdi burada bir takım gizemli sırlar, gizlenen bir şeyler varsa, karşınızdaki insan sizden bir şeyler saklıyorsa bunları öğrenebilirsiniz. Gerek ikili ilişkilerinizde, gerek evliliğinizde, gerek iş hayatınızda gizlenen bir şeyler öğrenilebilir. Koruyucu bir karttır Azize kartı baktığımızda ama dediğim gibi burada bir takım dayanıklı olma durumları da söz konusu olacak. Kararsızlıklar içerisinde kalacaksınız ama karşı tarafa da şöyle bir imaj çizebilirsiniz. Hani o dayanıklıdır. Her şeyi bilse de pes etmez, bırakmaz, dayanıklı bir şekilde ilerler. Güvencesini de vermiş olabilirsiniz. Yani çevrenizdeki insanlar, hayatınızdaki insanlar bunu kullanmaya kalkabilir. Ama dediğim gibi burada gizli saklı bir şeyleri öğrenmek, bir takım kararsızlıklar içerisinde ilerleme durumları da söz konusu olacak. Sezgilerinize güvenmenizi tavsiye ederim. Erkekseniz de şayet hayatınızda ruh eşinizi tamamlanma durumları içerisinde olabileceğiniz bir partner de karşınıza çıkabilir. Kariyer hayatınıza, parasal konulara geldiğimde ise şimdi geçmiş hanesinde ölüm kartının gelmesi, bir şeylere son vermiş, geçmişi bitirme eğilimi içerisinde olmuş olabilirsiniz. Parasal konularla bağlantılı olarak belki bozuk giden bir düzeni yıkmak, daha sağlam bir şeylere başlamak için belki iş bırakma durumları ya da işte geçmişteki o olumsuzlukları yok etmek için bir takım hareketsel eylemlere geçme, eski düzeni yıkma, yeni bir sistem kurma durumları içerisinde olmuş olabilirsiniz. Çünkü ölüm kartı geçmişi bitirmekle, geçmişi bitirmem gerekli ki belki de bir şeyleri sonlandırmam gerekli ki benim için yeniden bir güneş doğabilsin mantığı içerisinde olmayı veren bir karttır. Zorlayıcı bir karttır. Ölüm kartı burada evet bazı şeylere canımız yansa da son vermiş olabiliriz. Parasal anlamlarda belki zorlandığımız süreçlerden geçmiş olabiliriz. Ama ilerisi bizim için daha iyi olabileceğini söyleyen bir karttır. Yani arınma kartıdır, veda kartıdır ama ileride güneşin doğması için de bir fırsattır aslında. Yani küllerinden doğmayı verir ölüm kartı. Çünkü akrep enerjisiyle bağlantılıdır. Özellikle Kasım ayı içerisinde bir takım yıkımlar, parasal konularla bağlantılı sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Fakat burada şimdi Aralık ayına çok dikkat edeceksiniz. Eğer ki bir ortaklık, eğer ki bir iş, yeni işe girişim, yeni iş kurma ya da işte bir takım mevcut iş içerisinde hareketsel eylemlere baktığımızda sözleşme yapacaksanız, imza atacaksanız, bu para konularıyla ilgili bir şeyler gündeminize oluşturacaksa ya da bir şeyler alacaksanız baktığımızda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü kupa yedilisi hayal kırıklığı kartıdır.
Burada verilen sözlerin altı boş çıkabilir. Büyük yatırımlar kesinlikle yapmanızı tavsiye etmem bu süre zarfında, Aralık ayı içerisinde özellikle. Çünkü kandırılabilirsiniz. Hayal kırıklığına, yalanlara dolanlara, altı boş çıkan durumlara maruz kalabilirsiniz. Çünkü sonuç vermeyen hayal kırıklıklarına işaret ediyor. Çok zoraki de artık yani ben bu yatırımı da yapmak mecburiyetindeyim derseniz de şayet çok fazla işte sözleşme metnini sağlam bir şekilde yapma, okuma, atacağınız imzaları gene gene kontrol etme, nereye ne atıyorum, ne yapıyorum diye baktığımızda burada çok temkinli bir şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gelecek hanesinde de burada dikkat ettiğinizde evet başarıları sıralama, burada bir başarıya adım atma, huzurlu bir bekleyiş, belki işte bir şeylerin karşılığını, ödülünüzü alma hissiyatı içerisinde olabilirsiniz. Maddi ve manevi tatminlik sizin için gelecek hanesinde çok önemli olacak. Ama burada karşıdan bir şeyler hep bekleyeceksiniz. Oturan enerjide bir karttır. <clears throat> Burada bir şeyleri başarsanız da belki işte çok büyük başarılara imza atsanız da görülmeyebilir. Yani sizin başarılarınızı iş yerinizdeki arkadaşlarınız sahiplenebilir. İşte bizim sayemizde oldu ya da patronunuz benim sayemde oldu. Böyle yaklaşımıyla yaklaşabilir size ve bu sizin canınızı sıkabilir. Belki görülemeyebilirsiniz yaptığınız başarılarda. O yüzden birazcık da burada gizemli, gizli saklı işler de dönebilir. Mavi perde demek gizemli sır olaylarından da bizlere bahsediyor. Daha temkinli olarak ilerlemenizi de tavsiye ederim. Parasal anlamda gelecek hanesinde evet bir tamamlanma. 9 sayısı çünkü tamamlanmaya doğru gittiği için bazı şeyleri yoluna koyma eğilimine de giderken dikkatli olmanız gerekiyor. Aksi takdirde geç de olsa ödülünü verecektir. Huzurlu bir bekleyiş içerisinde olacaksınız çünkü. Aşk hayatınıza geldiğimde ise şimdi geçmiş haneniz oldukça sıkıntılı ki Allah'tan geçmişte kalmış. Burada sizin uykularınızı bile bölebilecek, belki geceleri ağlarken uyumanıza sebebiyet verebilecek ya da uyuyamayacak konumlara gelebilecek bir sürü sorunlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Çünkü yas ve matem havası, savaş enerjisi burada hakim. Bir takım böyle hani depresyonla da bağlantılı, psikolojinizin bozulmasıyla da bağlantılı olduğu için çok yıpranmış olabilirsiniz. Evliliğiniz içerisinde bir şeyleri hep tek başınıza kaldırdığınızı, bütün sorumluluğu tek başınıza üstlendiğinizi düşünmüş olabilirsiniz burada baktığımızda. Belki bir takım işlerin aksaması, bir takım tıkanıklıkların olması sizin evliliğinize veya ikili ilişkilerde sebebiyet vermiş olabilir ya da işte bekarsanız da bu ilişkiler konusuyla alakalı kafanız çok karışmış olabilir. Biraz psikolojiniz bozulmuş olabilir. Hep bir şeylerin aksadığını düşünmüş olabilirsiniz. Ve burada mevcut sevgiliniz de varsa onunla alakalı zorlanmalar da tabii ki söz konusu. Belki bir takım vicdan azabı durumları yaşama ya da pişmanlık duyguları içerisine girme de söz konusu olmuş olabilir. Fakat burada Aralık ayı içerisinde değnek kraliçesinin gelmesi. Şimdi erkekseniz şayet eşinizden, annenizden, kız kardeşinizden destek görme, evliliğiniz nazarında baktığımızda.
Ya da işte bayansanız bu videoyu izleyen, burada annenizden, kız kardeşinizden, kız arkadaşlarınızdan, özellikle Koç, Aslan, Yay burcu olacak bu kişiler. 40'lı yaşlara yakın daha oturaklı bir kadın figürünü sembolize ediyor. Yani burada bir destek görme, birazcık da her şeyi sizin organize edebileceğiniz durumları, her şeyi sizin yönetebileceğiniz durumları daha baskın, daha dominant, daha cesur bir şekilde ilerleyebileceğinizi söyleyebilirim Aralık ayında. Çünkü burada her şeyi derleyen, toparlayan bir kadın figürü var. Hep böyle evin içerisinde her şeyi organize etmek, derlemek, toparlamak, durumları sanki size kalacak gibi burada baktığımızda. Ama dediğim gibi baskın bir karakter var. Biraz dominant bir yapıda ilerleyebilirsiniz. Gerek evliliğinizde gerek ikili ilişkilerinizde başladığınız şeyi bitirmekle alakalı hareketsel eylemlere geçme durumları söz konusu olacak siz sevgili kovalar için. Gelecek hanesinde ise burada ermiş kartının gelmesi. Şimdi ermiş kartı der ki birazcık sabırla ilerle. Biraz bir takım kafanı karıştıran şeyler varsa, sorunlar, merak ettiğin soruların cevapları varsa bunları kendi içinde ara der. Yani ermiş kartı aslında birinden destek görebilirsiniz. Evet, bu destek görebileceğiniz kişinin burcu Başak Burcu olabilir, yaşça büyük birisi olabilir. Evliliğiniz konusunda veya ikili ilişkiler konusunda destek alma durumlarınız olabilir ama burada lütfen bazı soruların cevaplarını iç dünyanıza dönerek arayın. Çünkü siz bunun altından çıkabilecek konumda, güçte olacaksınız. Evet, bir takım karamsarlaşma durumları söz konusu olacak gelecekte. Belki bir şeyler istediğiniz gibi hemen olmadığı için, çünkü zamanı geciktiren bir karttır. Olayları biraz sürüncemede bırakır. En önemli gecikme kartlarından biri olduğu için ermiş kartı. Burada bir takım hani beklentilerinizin geç bir şekilde karşılanması canınızı sıkabilir. Hemen her şey olmuyor diye biraz daha sabırlı bir şekilde gitmeniz gerekebilir ve kendi iç dünyanıza dönüp kendi ışığınızla kendi yolunuzu aydınlatmanız gerekebilir. Çünkü burada kimseye söylenemeyen bir takım sıkıntılar, biraz yalnız hissedebilirsiniz kendinizi. Gerek evliliğinizde gerek ikili ilişkilerinizde, ailesel konulara baktığımızda ve karamsarlaşabilirsiniz. Biraz da zorlu süreçlerden geçebilirsiniz. Ama burada dediğim gibi benim dediğimi yaparak ilerlediğinizde, bazı soruların cevaplarını sabrederek iç dünyanızda aradığınızda çıkış yolunu muhakkak ki bulacaksınızdır. Aralık ayı kovalar için de detaylı burç yorumlarımız bu şekildeydi. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız da sevinirim.